derin alim, faziletli, merhum Seyyid Ahmet Mekki Efendi Hazretlerinin Saadet Ebediye kitabının beşinci baskısı başına yazdığı Arabi takris tercümesi. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi sikati. Beyandan bilmediklerimizle bizleri nimetlendiren Allahü Teala'ya hamdolsun. Doğru söyleyenlerin en iyisi ve kendilerine faslı hitap ve hikmet verilenlerin en üstünü olan sahibimiz ve efendimiz Muhammed aleyhisselama ve onun temiz aline ve insanlar arasından onun için seçilmiş olan eshabına salat ve selam olsun. Asrımızın fadıllarından, zamanımızın bir tanesinin yazmış olduğu Saadet-i Ebediye kitabına göz gezdirdim. Bu kitapta kelam, fık ve tasavvuf bilgilerini buldum. Bunların hepsinin bilgilerini nübüvvet kaynağından almış olanların kitaplarından toplanmış olduğunu gördüm. Bu kitapta ehli sünnet ve cemaat itikadına uygun olmayan hiçbir bilgi, hiçbir söz yoktur. Allahü Teala ehli sünnet alimlerinin çalışmalarına ve bu kitabın yazarının çalışmasına iyi karşılıklar ihsan buyursun. Amin. Ey temiz gençler, dini ve milli bilgilerinizi bu latif benzeri bulunmayan Belki de ileride bir benzeri yazılamayacak olan bu kitaptan alınız. Ya Rabbi bu kıymetli kitabın yazarı olan Lohçalı merhum Muhammed Sayit bin İbrahim Efendi'nin oğlu Hüseyin Hilmi Işık'ı mes'ud ve mübareket, yümünle eyle. Amin. Allah'ım onun anasından babasından ve kerim olan merhum hocalarından razı ol. Peygamberlerin en üstünü hürmetine sallallahu aleyhi ve sellem bu duayı kabul buyur. Amin. 7 Temmuz 1967 Cuma 29 Rebiyül Evvel 1387 Kulların en aşağısı İslam alimlerinin hizmetçisi İstanbul'da Kadıköy müftisi Arvasi Es Seyyid Ahmet Mekki üç ışık.